Herkese merhaba. Samsung Galaxy Buds ikinin öne çıkan özellikleri ve sunduğu deneyim bu videoda. Galaxy Buds iki, Samsung'un geçtiğimiz Ağustos ayında gerçekleştirdiği ve Z Fold üç ile Z Flip üçün resmi tanıtımının yapıldığı Unpacked etkinliğinde duyurulan ürünlerden bir tanesi olmuştu. Bir süredir MediaMarkt'ın geniş mağazalarında ve MediaMarkt nokta com nokta tr'de satışta bulunan Galaxy Buds iki, kullanıcıların aradığı özellikleri uygun fiyat noktasında sunmasıyla dikkat çekiyor. Aktif gürültü engelleme gibi son zamanlarda kullanıcıların epey ilgi gösterdiği bir özellik de bu kablosuz kulaklıkta mevcut durumda. Bununla birlikte kullanıcıların beğenisini kazanacak birçok özellik de Galaxy Buds ikide mevcut durumda. Gelin şimdi Galaxy Buds ikinin başlıca özelliklerine ve sunduğu deneyime yakından bakalım.
Samsung tam kablosuz kulaklıklarında gövdesiz bir tasarımı tercih ediyor. Galaxy Buds iki de bu tasarım tercihinin bir yansıması olarak nitelendirilebilir. Küçük boyutlu, genel olarak yuvarlak hatlara sahip kulaklıklar pürüzsüz ve yumuşak bir yüzeye sahip. Her biri sadece beş gram ağırlığında. Ayrıca Buds Plus veya ilk Buds modeline göre daha sade ve yuvarlatılmış bir tasarımın varlığı söz konusu. Kulağa yerleşimde herhangi bir sıkıntı yaşanmazken uyum konusunda da iyi durumda olduğunu söyleyebiliriz. Kutudan farklı boyda silikon uçlar çıkıyor. Bu arada Samsung Galaxy Wearable uygulamasında bir kulaklık testi de sunuyor. Bu testin sonuçlarına bağlı olarak Buds iki teklerinin yerleşimini ayarlayabilir veya silikon uçları değiştirebilirsiniz. Uçların değişimi de kolaylıkla yapılıyor. Plastikten yapılmış kulaklıkların parlak yüzeyiyle yeteri kadar şık göründüğünü söyleyebiliriz. Bu videoda gördüğünüz yeşil rengin yanı sıra siyah, beyaz ve lavanta gibi üç farklı renk daha bulunuyor. Kulaklıkların silikon uçları kasanın rengiyle uyum gösteriyor. İç tarafta şarjı için kullanılan temas noktaları, sensör ve iç mikrofon yer alırken dışta da iki mikrofon daha görüyoruz. Kulaklıklar kendisiyle aynı parlaklıkta ve malzemede dış kaplamaya sahip olan bir şarj kutusuyla geliyor. Kare şekilli, yuvarlatılmış köşeli bu kutu biraz kalın olsa da kapladığı hacim fazla değil. Cepte de rahatlıkla taşınıyor. Kapağını tek bir parmakla kolaylıkla açabilirsiniz. Aynı şekilde tek parmakla sağlam biçimde kapatabilirsiniz. Her bir renk seçeneğinde kutunun dış rengi beyaz. Ancak kapağı açtığınızda kutunun içinin kulaklıklarla aynı renkte olduğunu göreceksiniz. Her bir tek yuvasından çıkarmak ve daha sonra yerine koymak oldukça kolay. Kutu üzerinde iki adet led lamba var. İçte olanı kulaklıkların şarj durumunu gösteriyor. Dışta kapağın hemen altında bulunan diğer lamba ise kutunun şarj durumunu gösteriyor. Arkada ise şarj için kullanılan U S B C portu bulunuyor. Buds ikinin dışa bakan tarafı dokunmatik yüzeye sahip. Bir kez dokunma, çift dokunma, üç kez dokunma veya dokunup basılı tutma gibi hareketlerle çeşitli kontrolleri gerçekleştirmek mümkün. Bunları Galaxy Wearable uygulaması üzerinden kapatıp açabilirsiniz. Bu arada dokunmatik yüzeyin hassasiyetinin çok yüksek olduğunu söylemeliyiz. Kulaklığın yerleşimini ayarlamak için hafifçe dokunsanız bile dokunmatik komut olarak algılanıyor ve istemediğiniz bir şey olabiliyor. Galaxy Buds iki, I P X iki ile belgelenen suya direnç özelliğine sahip. Bu, kulaklıkların sadece fazla tere yol açmayan egzersizler için uygun olduğunu gösteriyor.
Yağmur, kar, havuz veya deniz suyunun bulunduğu ortamlardan mümkün olduğu kadar kaçınmanızda fayda olacaktır. Samsung Galaxy Buds ikide çift sürücülü bir tasarıma yer veriyor. Bir adet orta frekans aralıklı, bir adet de yüksek tiz odaklı sürücü bulunuyor. İçe bakan gürültü engelleme odaklı mikrofonun yanında dışa bakan iki adet hüzme biçimli mikrofon da bulunuyor. Bunlar Buds ikide dış ortam gürültüsünü azaltmaya ve ses kalitesini arttırmaya odaklanıyor. Galaxy Buds iki ile gördüğümüz önemli yeniliklerden bir tanesi de aktif gürültü engelleme. Samsung'un daha düşük fiyat segmentine bu özelliği getirmesi memnun edici. Bu özelliğin kulaklığın fiyatının hakkını verecek bir performans sunduğunu görüyoruz. Müzik dinlerken ve aktif gürültü engelleme açıkken dışarıdaki uğultuyu veya konuşmaları duymazsınız. Podcast ve benzeri içeriklerde dışarının gürültüsünü belki bir kademe daha fazla hissettirebilir. Ancak bu tarz içeriklere yoğunlaşmanıza da yardımcı olacaktır. Daha önce ilk Buds modelinde de gördüğümüz ortam sesi özelliği burada da mevcut. Ortam sesi sayesinde dış ortamdaki sesleri iyi şekilde duyabilirsiniz. Üstelik ses seviyesini ayarlama imkanı da var. Buna rağmen dış ortamın sesinin mikrofonik biçimde duyulmadığını belirtelim. Ses kalitesi bakımından Galaxy Buds iki, bas, orta frekans ve tizler genelinde dengeli bir çıkış sağlıyor. Bununla birlikte baslar ve tizlere doğru hafif yükselmelerin varlığı söz konusu. Ses çıkış şiddeti tatmin edici. En yüksek seviyede rahatsız edici patlamalar veya parazit yok. Müzik dinlerken vokaller iyi şekilde anlaşılıyor. Baslar diğer unsurları gölgelemiyor. Sadece konuşmanın olduğu içerikler, oyunlar veya filmler için de Buds ikinin yeterli bir kalite sunduğunu görüyoruz. Telefon görüşmeleri için de Buds iki memnun edecek bir performansı ortaya koyuyor. Galaxy Buds iki diğer çoğu kablosuz kulaklıklar gibi S B C ve A A C kodlayıcılarını destekliyor. Bir de Samsung'a özel olan Samsung Scalable Codec desteği var. Bu özel kodlayıcı bağlantı ve ses kalitesini dinamik biçimde ayarlıyor ve özellikle Samsung akıllı telefonları veya diğer cihazlar için mükemmel bir deneyim sağlıyor. A A C ise destekleyen Android cihazları ve bu desteğe sahip olan iPhone'lar için kullanışlı olacaktır. Bluetooth beş nokta iki desteği de önemli artılardan bir tanesi. Bu iki cihaza bağlanma imkanı sunarken oyun ve video içeriklerinde gecikmeyi düşürmeye imkan tanıyor. Wearable uygulamasında bulunan deneysel özellikler arasında oyun modu var. Bunu etkinleştirerek düşük gecikmenin avantajlarından yararlanabilirsiniz. Eğer bir Samsung telefonu veya tableti kullanıyorsanız ilk eşleştirme ve kurulum işlemlerini şarj kutusunu cihazın yanına yaklaştırıp kapağını açarak başlatabilir ve birkaç saniyede işlemleri tamamlayabilirsiniz. Galaxy Wearable uygulaması ise kulaklıkla ilgili birçok ayarı yapmayı sağlıyor. Ayrıca yazılım güncelleştirmelerini de buradan gerçekleştirebilirsiniz. Samsung kulaklık için yazılım güncelleştirmeleri sunmakta bir hayli aktif görünüyor. iPhone için Wearable uygulaması bulunmadığı için kontrol imkanı daha kısıtlı olacaktır. Pil tarafına geldiğimizde Galaxy Buds iki tek bir şarjla aktif gürültü engelleme açıkken beş saate kadar dinleme süresi sunuyor. Şarj kutusu da on beş saatlik ek süre sağlıyor. beş dakikalık hızlı bir şarj ise altmış dakikalık dinleme süresi veriyor. Pratikteki deneyimlerimiz Samsung'un verdiği bu değerlerle uyum gösteriyor.
Şarj işlemini kutudan çıkan U S B C kablosuyla yapabileceğiniz gibi akıllı telefonunuzun güç adaptörünü ve kablosunu da uyum göstermesi halinde kullanabilirsiniz. Şarj kutusu Qi kablosuz şarj standardını destekliyor. Wireless Power Share yani ters kablosuz şarj özellikli Samsung telefonlarıyla da kablosuz olarak şarj etmek büyük pratiklik sağlıyor. Samsung Galaxy Buds iki sahip olduğu fiyatın karşılığını iyi şekilde veren bir kablosuz kulaklık. Ses kalitesi, aktif gürültü engelleme performansı, pil ömrü gibi birçok açıdan iyi bir grafik ortaya koyuyor. Eğer bir Samsung telefonu kullanıyorsanız Galaxy Buds iki listenizin başında yer alabilir.
Samsung Galaxy Buds ikiyi MediaMarkt'ın geniş mağazalarında ve MediaMarkt nokta com nokta tr'de bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.